Peki biz bunu şöyle yapsaydık. Globalin değeri yok. Bakın, kendisinden önce, çağrılmadan önce gelmesi gerekiyor. Burası çok önemli. Bu önemli bir nokta. Çağrılmadan önce fonksiyon çağrılmadan önce global değişkenin değeri atanmalıdır. Bakın, değeri olmadığı için boş geldi. Sonradan biz bu sayıyı 5 verdik. Hatta şöyle yapalım. İki türlü yapalım ki görelim. Sayının değeri birincisinde 5 çünkü buradan geliyor artık sayının değeri. Dolar sayının değeri 5, global olarak erişilebilir olduğu için sayının değeri 5. Daha sonra biz 3'e atıyoruz. Tekrardan erişim yaparsak en sonunda bu sefer bunlara bir array atalım çok net görebilmek açısından. Burası önemli çünkü. Evet, şimdi tekrardan sıfırdan bakalım. Öncelikle erişim dediğimizde sayı diye bir şey olmadığı için bilmiyor. Geliyor, bakıyor, boş, herhangi bir değer yok. Gördüğünüz gibi globale değer girmedi. Sonra sayıya 5 olarak atıyoruz. Geldiğimiz zaman sayının değeri 5 olarak yazılıyor. Daha sonra sayının değerini 3'e dönüştürüyoruz. 3'e dönüştüğü için 3 olarak yazılıyor. Daha sonra da erişim tekrar çağrılıyor. Artık sayının değeri 3 olduğu için global olarak sayının değeri 3 olarak alınıyor. Alındığı için de burada tekrardan 3 olarak yazdırılıyor. İşte global değişken, global kelimesi dışarıdaki veriyi alıp bu veri üzerinde işlem yapılmasını sağlıyor. Önemli bir kelime. Bunu da öğrenmiş olduk.